Şimdi de güzel bir polinom sorusu çözelim. Tabi grafik yorumu da gerekiyor burada. Şimdi en yüksek dereceli terimin katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinom. Bunun köklerinin de tam sayı olduğundan bahsetmiş. Bu grafiğe ait arkadaşlar. Bu arada eğer bizim polinomumuz 4. derecedense 4 tane kökümüz olacak. Ve biliyorsunuz ki x eksenini kestiği noktalar polinomun kökleri olacak. Burada bizzat 4 ve eksi 3'ten zaten bahsetmiş. 2 tane kökünü vermiş. Diğer iki kökünü biz bulacağız. Ve grafiği yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bakın bunu çizelim. Çizmeye çalışalım. Kaba taslak tabi. Şimdi bir kere bizimki y eksenini 72'de kesmiş. Ve yukarı doğru şöyle yapmış aslında. Şöyle bir kesiş. Burası 72 olsun. Sonrasında bakın eksi kısmı keserken yukarıdan aşağı doğru gelmiş. Yani şöyle olmuş. Demek ki bu böyle devam edecek. Fakat eksi 3 burası. Çünkü eksi 3'e bakın burada keserken aşağı doğru iniş yapmış. Burada bir tane kök var. Ben ona A diyeyim. Sonrasında bakın 4'ü keserken de aşağıdan yukarıya çıkmış. Demek ki benim polinom böyle gelmiş. Sonra aşağıdan yukarı çıkıp işte o bahsettiği 4 de burası. Burada da bir diğer kök olacaktır ve kaba taslak bizim polinomumuzun denklemi bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bakın bundan sonra baş katsayısını da 1 vermiş. Polinom biz yazalım bakalım. Baş katsayıyı buraya yazdım. Bir köküm eksi 3, bir köküm A, bir köküm B, bir köküm de 4. Peki bu A ve B'yi nasıl yorumlayacağız? Kökleri birer tam sayıymış. Yani köklerimiz A ve B tam sayı olacak. Bir de bakın buradaki 0'a 72'yi biz hiç kullanmadık aslında. 0 verince cevabımız 72 olmalı. Peki buradan x yerine 0 verince başka bir kalem kullanalım şöyle. X yerine 0'ı verince arkadaşlar bakın burası 3, burası eksi A, burası eksi B, burası eksi 4 olacak. Ve ben bunları çarptığımda ne olacaktır? Eksi 12 çarpı A çarpı B 72 olacaktır. Buradan A çarpı B eksi 6. Peki A eksi 3'ten büyük. B de 4'ten küçük. Ve tam sayı olacak. Tabii ki de burada eksi 2 çarpı 3'ten yararlanacağız biz. O yüzden A kökümüz eksi 2'ymiş. B kökümüz de 3'müş. Bakın 4'ün de solunda kalıyor. Bu şekilde. Peki polinomumuzu yazalım o zaman. Px polinomu ne olacaktır? 1 çarpı x artı 3. Diğer köküm x artı 2. B dediğimiz şeyi biz zaten 3 bulduk. Ve x eksi 4. Peki bana neyi soruyor? Px polinomunun katsayılar toplamı, yani P1'i soruyor arkadaşlar. Bakın P1'de şurada bulmaya çalışalım. X yerine 1 yazarsak P1 dediğim şey 1 çarpı 4 çarpı 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3. Yani cevabımız ne olacak? Artı 72 olacak. Yani A seçeneğinde mevcut.